Selamünaleyküm arkadaşlar. Ankara'ya geldik. Bizi misafir etti Murat kardeşimiz sağ olsun.
Şeref verdim baba.
Doğum günü hediyemizi de aldık. Bugün doğum günüm benim. Buradan sahiplendiğimiz boz dumanlı bir takım kuşumuz da var. İzlemek isteyeni Adapazarı'nda bekleriz. Çok güzel kuşlar. Bir takım da bozkirli sahiplendik buradan.
Güle güle besle kardeş.
İnşallah ileride de onları da paylaşacağız sizlerle. İzlemek isteyeni beklerim Adapazarı'nda.
İnşallah kardeşim.
Kardeşim dediklerimiz gibi var mı yok mu kuşlarımız?
Yerimiz yok mu böyle?
Fazlası var, eksiği yok arkadaşlar.
Bizde yalan yok arkadaşlar.
Teminatı benim yani.
Her şey meydanda.
Kaç takla yapıyor Apo? Yapıyor mu?
9, 10, 11, 15'e kadar saydık.
<coughs>
Şimdi bunları da sergileyeceğiz.
Emir.
Nasip olursa inşallah.
Yani Apo da bizim Adapazarı'nda bir kardeşimiz, orada da bir kümesimiz var. Yani biz her adama kuş vermiyoruz. Doğru. Sadece adamlara veriyoruz. İyi seyislere veriyoruz. Çoluk çocukla işimiz yok arkadaşlar. Anladın mı? Kuşun değerini kıymetini bilene kuş veriyoruz. Bu kuşlar da herkes gelip alamaz buradan.
Eyvallah.
Kardeşim benim aile dostumdur.
Güle güle besle.
Kardeşime yakışır, güle güle beslesin.
Güle güle besle.
Eyvallah.
Herkes Allah'a emanet.
Ömrü olsun abi.